Olsun.
Gerçek olsun Hazal. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Hazal. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anı neşe dolsun.
Sütlaçta getir.
Huzurun olsun.
Pamuk Prenses. Hazal 6 yaşında artık, doğum günü az kaldı.
7 yaşındayım.
6 yaşındasın tam. 7 yaşından gün almış olacaksın.
Yani
Şimdi çekim yapıyoruz Hazal'la biraz. Bunlarla şey bastıracağız. Resim, böyle afiş falan bastıracağız. Sütlaç, ne yapıyorsun? Ah, ah, ah. Ah Sütlaç, gel.
Çiçeğimi al.
Tut. <laughs> Sütlaç, hadi çık bakayım. Çıkart bakayım ne yapacak Hazal.
Çıkarttım.
Çıkardın.
Yine sinirlendim.
Şimdi pandispanya kekim için beyazını ayrı, yumurtanın beyazını, sarısını ayrı çırptım. Böyle kakaolu yapacağım. Böyle devam edelim bakalım. Şimdi pandispanya'nın birini sade yaptım, birini kakaolu yaptım bu arada. Şöyle krem şantiyi çırptım. Bunları kestim. Şimdi artık yapımına başlayacağım. Sarı ve mavi renklerini kullanacağım. Böyle devam edelim. Krem şantiyle çilekleri güzelce karıştırdım. Şöyle sürmeye başlıyorum. Bu arada şerbetli suyla, şekerli suyla ıslattım. Bakalım pastamız nasıl olacak. Krema ile bu çilekleri karıştırmamın sebebi pasta tabanı kaymasın diye aslında. Bu kadar yeterlidir. Islatalım.
Sütlaç, sütlaç. Bak al oğlum, al oğlum, al, al.
İşte prensim değil mi?
Evet. <laughs> Hazal'ın prensi Sütlaç.
Küçük prensim benim.
Seni yerim ben.
Ağacına bakın renkli. Evet, kafasından sonra prensim.
Dur elleme, elleme Hazal. Elleme, dur ne yapacak? Sütlaç al oğlum gel.
Şuraya gelmesi
Karadır kaşları da çok hoştur huyları. Dilleri bal olur da bitmeyin nazları. Karadır kaşları da çok hoştur huyları.